TOKİ'nin aslında bugünkü barınma krizine bir cevap üretip üretemediği çok önemli bir soru. Bunun için de ben TOKİ'nin son sosyal konut projesinden bahsetmek istiyorum. İlk evim, ilk iş yerim projesi. Burada on dört Eylül iki bin yirmi iki tarihinde duyuruldu bu proje ve şöyle dendi. beş yüz bin tane sosyal konut yapılacak. iki yüz elli bin tanesi de, yani ilk etapı oluşturan iki yüz elli bin tanesi de iki yıl içerisinde tamamlanılacak dendi. Ve kırk gün sonra TOKİ'nin bu projesi kapsamındaki ilk temel atma töreni gerçekleştirildi. Ve bu temel atma töreninde biz öğrendik ki kırk gün içerisinde TOKİ'ye sekiz milyon tane mülk sahibi olmadığını, yoksul olduğunu ispatlayan vatandaş başvurmuş. Ve bunların sadece beş yüz bini kura usulü ev sahibi olacak. Şimdi barınma hakkını kura usulü tanımlayamazsınız. Çünkü barınma hakkı en temel insan haklarından birisi olduğu için şans eseri erişilen bir hak olarak e, nitelendirilemez. Evlere başvuranlar belli ki kirada oturuyorlar. Çünkü konut sahibi olmayanlar sadece başvurabiliyor. Ve bizim bugün Türkiye'de yaşadığımız en büyük barınma krizinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de konut kiralarının artmış olması. Dolayısıyla siz aslında kısa vadede de bir çözüm üretmemiş oluyorsunuz. Yani hani çünkü bu insanlar iki sene boyunca kira vermeye devam edecekler. Daha da kötüsü şimdi e, TOKİ bu, yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu projeyi duyurduğunda TOKİ Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı. Biz bu evlerin nerede yapılacağını bile bilmiyoruz. Dolayısıyla hani nerede yapılacağını bilmediğimiz, taksitlerin ne kadar artacağını bilmediğimiz, çünkü taksitler, TOKİ'nin taksitleri enflasyona, tefe tüfeğe bağlı. Ee, ve yani bugünkü enflasyonist baskılarla düşündüğünüzde hani ne kadar kredi, yani sabit bir kredi ödemiyorsunuz bankalardan, çünkü konut kredisi aldığınızda sabit bir kredi ödüyorsunuz. Dolayısıyla hem kredilerin sabitlenmemiş olması, hem nerede yapılacağının belli olmaması çok büyük e, krizler çıkartıyor. Bir şey daha söyleyeyim. Şimdi TOKİ e, gerçekten çok büyük bir kurum ve gerçekten bugün Türkiye'de birinci el konut satışlarında yüzde on üç nokta bir gibi bir şey hatırladım şu anda. yüzde on üç civarında TOKİ birinci el konut satışlarını gerçekleştiren kurum. Yani hani sektörde bir dev olduğunu söyleyebiliriz. Ve buna rağmen TOKİ yılda sadece yetmiş bin konut üretebiliyor. Yani kurumun kapasitesi bu. Ve bu projeyle birlikte iki yılda iki yüz elli bin konut üreteceğini söyledi. Bakın bunun kendisi bile hani uygulanabilirliğini çok büyük bir soru işareti olarak karşımıza çıkartıyor. Dolayısıyla biz barınma hakkından bahsediyorsak sürdürülebilir makro bir konut politikasından bahsetmek zorundayız.